Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Bu akşamki son misafirimiz Levent Bey. Araç içi ambiyans uyguladık. Yakından size hemen ürünü göstereyim. Dört kapının kapı kolları cepçiklerinde dahil olmak üzere telefon kontrollü uygulamamız. Uygulamamız Türkçe olup yaklaşık yirmi altı tane mod bulunmaktadır. Buradan istediğinizi seçip tek renkle yapabilirsiniz. Tonunuzu ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz modda kullanabiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir güzel avantajımız daha var. Buradan tuşumuz var. Hemen şurada gizli bir alana monte ettik. Buradan tonunu on noktada ayarlayabiliyorsunuz, seviyesini değiştirebiliyorsunuz da. Zevkinize göre, yani araç kullanırken yolda bağımlı kalmadan, telefona el sürmeden buradan çok rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Kendilerine hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar. Güzel oldu değil mi?